Adı Tavşan ile Kaplumbağa. Bir varmış bir yokmuş. Kaplumbağa ve tavşan sonbahar sabahı karşılaşmış ve ne yapacaklarını düşünmeye başlamışlar. Tavşan da demiş ki bence börek yapalım demiş. Sonra böreği yapmışlar ve tavşan da o böreği yemeye karar vermiş. Ve tavşan demiş ki bence böreği teknenin içine koyarım ve yukarıya çıkarım, çıkaralım da ele fırlatalım. İlk böreği yakalayan yesin böreği. Ve tavşan yüksek bir yere çıkarmış böreği ve yere fırlatmış. Kaplumbağa da içine su koymuş tekneye yapışmasın diye. Sonra tavşan.